Herkese Münih'ten merhaba, ben Doğacan. Enginarların Bile Kalbi Var YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte aşırı kolay, çok lezzetli, bol C vitaminli portakallı bir kek yapacağız. Tarifi hazırlamak o kadar kolay ki mikser kullanmıyoruz. Her şeyi blenderda karıştırıp kalıbımıza alıyoruz ve de fırına gönderiyoruz. Bu kekin çok lezzetli olmasını sağlayan belki de en önemli unsur portakalın cinsi. Ben sıkmalık portakalla yapacağım. Kabuğunun ince ve de yenebiliyor olması çok çok önemli çünkü kabuğunu da kullanıyoruz. Bunun dışında bol sulu, lezzetli ve çekirdeksiz olması gerekiyor. Eğer portakalı kestiğinizde çekirdekleri varsa onları çıkarmanızı tavsiye ederim. Tarifte kullanacağım diğer bütün malzemeleri videonun açıklama kısmında miktarlarıyla birlikte bulabilirsiniz. Ben bu tarifte yirmi santimlik bir kek kalıbı kullanacağım. Eğer daha büyük bir kek yapmak isterseniz miktarları da çoğaltmanız gerekir. Kekimizi yüz yetmiş beş derecede pişireceğiz. Dilerseniz şimdiden fırınınızı ayarlayabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan tarifimize geçelim. Öncelikle portakallarımı sekize keseceğim ve varsa çekirdeklerini çıkartacağım. Daha sonra blender'a alacağım ve üzerine sıvı yağ, yumurta ve toz şekeri ekleyerek düşük devirde çevireceğim. Ve sıvı malzemelerim böylece hazır olmuş oldu. Şimdi bir kaseye alacağım. Un, kabartma tozu ve bir çimdik tuzla birlikte spatula ile karıştıracağım. Bütün malzemelerimi iyice karıştırdım. Oldukça güzel bir kıvama ulaştı. Şimdi fırın kabıma alıyorum ve yüz yetmiş beş derecede yaklaşık kırk dakika kadar pişiriyorum. Kekimi tam kırk dakika pişirdikten sonra fırından çıkardım. Bakalım içi de pişmiş mi? Bıçağım temiz geliyor. Demek ki kekim hazır. Şimdi yaklaşık olarak pişme süresinin iki katı kadar oda sıcaklığında ve kalıbından çıkarmadan dinlendireceğim. Keşke görüntü ve ses gibi kokuyu da size aktarabilsem. Ancak şunu söyleyebilirim ki bütün mutfak, hatta bütün ev şu an portakal kokuyor. Gördüğünüz gibi yapması da çok kolay. Dilerim bu tarifimi siz de denersiniz ve benimle yorumlarınızı paylaşırsınız. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni, lezzetli ve pratik tariflerde görüşeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.